Evet, haber alamayan arkadaşlara özellikle bakmak istiyorum arkadaşlar. Şu haberler neden gelmiyormuş? Hayırlısıyla ne zaman gelecekmiş? Niyetiniz niyetim olsun, enerjiniz enerjim olsun. En doğru bilgiler aksın gelsin inşallah. Bakalım bakalım, bütünün hayrına olsun. Evet. Arkadaşlar, burada açar açmaz benim gördüğüm bir kupa kraliçesi, aslında bağlı bir kadındır bu. Özverilidir. Ama evli bir erkektir. Açar açmaz gördüğüm bu. Değnek şövalyesinin manası bir kadın yüzünden, o kadın da eştir. Bir eş yüzünden çıkılacak bir kavgadan bahseder arkadaşlar. Ee, yakın tanıdıklarıyla, çevresiyle, ailesiyle onu kavga ettirecekler kartımız. Ve yanında verdiği kupa kralı, kupa kralı derin düşünür. Biraz da karşısındaki insanın yerine kendini koyar. Ee, oturur, e, kafasında muhakeme eder. E, bu kafasında çok savaşmış arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. E, onu bıraksam mı, bırakmasam mı? Ben böyle de mutsuzum. Onun aynasından bakmış, sizin aynanızdan bakmış. Sürekli diyor kafasında muhakeme etti. İkilemde kalmak diyor, onu diyor geciktirdi. Direkt neden gecikme, e, gecikiyor dedik. E, bunları verdi. Kafasında diyor adaletli olmadığını düşünüyor diyor arkadaşlar. Ee, oraya gittiği zaman size hiçbir şey vermediğini, sizde kaldığı zaman oradan kestiğini, e, yüreğinden aslında geçen ne biliyor musunuz buradaki insanın? E, hani keşke siz kabul etseniz, ikisini bir arada götürseydi. Ben o zaman diyor adaletli olurdum. E, sana ne kadar veriyorsam ona da o kadar verirdim. Ona ne kadar veriyorsam sana da o kadar verirdim. Şu anda üzüntülü, o da üzüntülü. O kadar yorgun bir erkek gördüm ki e, biraz E, kendini dinlemeye geçmiş, öyle söyleyelim. Bir süre daha kendimi dinleyeceğim diyor. Bir kaosun diyor, sanki diyor bir yaşam savaşının içinden gittim. Öyle bir şeyin içinden çıktım diyor, kendimi iyi hissetmiyorum. Bakın tılsım ikilisi kartı da yine aynı şeyi ifade eder. Arkadaşlar e, işiyle de aşkıyla da hep ikilemde arkadaş, hep ikilemli açtı. İlişkisinde de ikilemli, sizle de ikilemli, her yerle ikilemli kalmış. Evet. Şu anda aslında o kadar kötü mutlu olduğunu düşünüyorsanız diyor kartlar kesildi de nerede kesildiğini bilmiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. E, kafasında diyor bir sürü şeyi düşünüyor, bir anda düşünüyor. Yani burada e, huzursuz olan bir insan var. Son söylediklerini, son yaptıklarını sürekli bunları düşünüyor. E, şurada şunu yapmasaydım daha iyi olurdu, burada bunu yapmasaydım daha iyi olurdu. Kendini gerçekten karda kışta kalmış, soğuklarda kalmış, itilmiş, dışlanmış, e, bir işe yaramıyor derler ya, öyle hissediyor. Ben diyor kuvvetli güçlü bir adam değildim diyor. Karşına senin diyor e, keskin çıkamadım. En çoğu diyor benim hatam. Bakın kavga kartı e, değnek şövalyesinin yanında değnek beşlisini verdi. Bakın kavga görüyorsunuz değil mi? Eşi kavga çıkarttıracak ailesiyle demiştim. Karga, kavga kartını verdi. Fakat kartlarımız diyor ki bu savaşın diyor kaybedeni diyor kazananı da yok. Artık diyor bunu e, kabullendi. Boşuna sizinle bir savaş haline girdiğini diyor kabullendi. E, arkadaşlar e, Kupa Şövalyesi hep söylüyorum cicim kart, e, cicim ayları kartıdır. Yeni evlilik balayı gibi düşünün. E, size sıfırdan başlamak isteğiyle gelecek bu. Bakın gelecek. Bu bir kesin. Bu kaçamayacak. Yol alma, ilerleme, hızlanma, artık durağan enerji bitti diyor. Asıldın, bekledin, bekledin, bekledin. Adaletin kılıcı kalkmış arkadaşlar. Adalet sizden yana. Diyor ki siz diyor bunu düşünmeyi kesin, bu hemen gelecek. Sistemi diyor siz sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın, bir şeyi istemeyi kestiğinizde o şeyler olur. Dikkat ettiniz mi? Ne zaman istemekten vazgeçersiniz o zaman gelir. Sistemi diyor sıkıştırmayın. Kartlar size uyarı veriyor. O zaman diyor güneşin doğacak. Bu zaten kupa sekizlisi yitirdiklerini seyrediyor. Karanlıkta kalmış. Güneş artık buna doğmuyor arkadaşlar. Bunu bu zifiri karanlıkların içinde. Sanki kuyunun içine bakıyor. Oradan kafasını kaldıramıyor. Sen ne diyor, ne kadar güzel aile olabilirdik. Berbat ettim her şeyi diyor. Fakat kılıç şövalyesi ileriye gitmez kartta bakın. Güneye doğru gitmez, ileriye gitmez. E, atını geriye çevirmiştir. Geçmişe gider. Hızlıca gider. Kılıcını kaldırmıştır. E, nihai kararı almıştır. Keskindir, kesindir. E, diyor ki geçmişte bıraktığı insana gidiyor diyor. Ön tarafa gitmiyor arkadaşlar. Arkaya, geçmişte bıraktığı insana geliyor dedi. E, bakın asasını kaldırmış. Kesin kararını almış. En azından kararını almış. Yani evet. Bakın. Yargı kartı. Karşı tarafa diyor yargısını verdi. Ee, Joker yol alma sıfır kartı. E, bir yola çıkma. Bakın Joker'i verdi. Yanında da e, sizinle uzlaşmak istemek. Bunu yürekten istiyor arkadaşlar. Bu uzlaşmayı sizinle gerçekten yürekten istiyor. Bakın. Peki ne zaman gelir? Arkadaşlar diyor ki bu kadar çok bekledin. üç hafta süre verdi size. üç hafta. üç gün görmüyorum yakın ama üç hafta. üç hafta içerisinde, yani üç haftada bundan haber alacaksınız. Ama bir üç haftanız var. üç haftanın bitiminde. Bu size diyor kararını aldı. Zor da olsa çok beklediniz ama diyor kararını aldı. Geliyor arkadaşlar. Kararlı bir erkek gördüm. Yola da çıkmış bir erkek gördüm. Üzüntülü de. Hayırlı uğurlu olsun hepiniz için inşallah.